Hey buddy, this is Mustafa speaking. Bu videomda sizlere relative clause'lardan bahsedeceğim. Relative clause kelime anlamıyla sıfat cümleci demektir. Sıfatlar isimleri belirtir ya da niteler. İsimler hakkında birçok şekilde bilgi veririz ve onları benzerlerinden ayırırız. Türkçe'de bunu yapmanın sadece bir yolu vardır ama İngilizce'de bunu yapmanın yöntemi biraz farklıdır. Aşağıya doğru burada başlayacağım, isimler yazacağım. Daha sonrasında bunlar hakkında Türkçe'de nasıl ve İngilizce'de nasıl bilgi verilir, bunlarla ilgili geniş bir açıdan bilgi vermeye çalışacağım. İsimler hakkında bilgi vermek için sıfatları kullanırız. Hemen örneklerde inceleyelim. Man, white man. Nasıl bir adam? Beyaz adam. Expensive phone, pahalı telefon. Young woman, genç kadın. Five cars, sayı olarak da niteleyebiliriz, belirtebiliriz. 5 araba. Some students, birkaç öğrenciler. My teacher, benim öğretmenlerim ya da benim öğretmenim. Blue sky, mavi gökyüzü. Enough space, yeterince yer. Başka bir yöntem ise İngilizce'de isimleri nitelemek, belirtmek veyahut benzerlerinden ayırt etmek için prepozisyonlardan yardım alırız. Ancak bu prepozisyonlar isimlerden sonra kullanılmaktadır. Hemen beyazlı adam örneğini vermek istiyorum. Beyazlı ya da adam örneğiyle başlayalım. Beyazlı adam demek istiyorsanız prepozisyonu adamdan sonra kullanmanız gerekiyor. Ancak Türkçe'de gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi beyazlı adam, yani adamdan önce kullanımı gerçekleşiyor. Ama İngilizce'de tam tersi, adamdan sonra kullanıyoruz bu yapıyı. Hemen örneklerde inceleyelim. The man in white. Gördüğünüz gibi in prepozisyon ve bu adamdan sonra, yani isimden sonra kullanılıyor. Hemen başarıya giden yol demek istiyorsanız the path to success ya da uzun saçlı kız demek istiyorsanız the girl with long hair. Sensiz bir hayat düşünemiyorum gibi bir cümle kuracaksanız a life without you. Without, gördüğünüz gibi bu da bir prepozisyondur. Ya da diyeceksiniz ki ya şu köşedeki insanları görüyor musun? Bunun için ne demeniz lazım? Do you see the people on the corner ya da on the corner, yani köşedeki insanlar. Bir başka yöntem ise to infinitive'dir. Yani infinitive bilgi vermek için kullanabiliriz. Yaşanılası bir şehir demek istiyorsanız İstanbul is a city to live.
Yaşanılası bir şehir anlamında kullanabilirsiniz. Ya da görülesi bir göl, görülesi bir yer demek istiyorsanız a place to see ya da a lake to visit, yani ziyaret edilesi bir göl şeklinde bu yapıları kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli şey aslında gördüğünüz gibi isimlerden sonra bu yapıların kullanılması. Ama Türkçe'de görülesi yer diyorsunuz. Görülesi isimden önce, ama İngilizce'de bu şekilde değil. Bu yapılar isimden sonra geliyor. Bizim cümle kurarken kafamızı karıştıran ya da öğelerin yerlerini saptamamızdaki en büyük problem işte bu gerçek. İsimlerden sonra bu yapıları kullanıyoruz. Relative clause'lar da aynı şekilde isimlerden sonra kullanılıyor. Diyeceksiniz ki İstanbul'da yaşayan insanlar. The people who live in Istanbul. Veyahut diyeceksiniz ki tıbbi müdahalenin yapıldığı yer. The place where medical treatment is given to people. Başka ne olabilir? 4 odalı bir ev almak istiyorum derken 4 odaya sahip bir ev yine bir sıfat cümlesidir. I wanna buy a house, a house which has four rooms. Yani 4 odaya sahip ev. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde isimden sonra kullanılmaktadır. Ancak Türkçe'de bunların hepsi ama hepsi isimden önce kullanılır. İşte kafamızın karıştığı nokta burası. Bu yüzden bunlara dikkat edelim. Bilinçli bir şekilde isimden sonra bu yapıları kullanırsak kolaylıkla İngilizceyi öğrenebilir ve bu cümlelere çevirisini yapabiliriz. Gideceğim tek yer havaalanı, bana <laughs> lazım bir yaşam alanı veyahut sevdiğim kız bana abi deyince çok kötü hissettim gibi cümleleri kurmak istiyorsanız gördüğünüz gibi bu cümlelerin içinde sıfat cümlecikleri mevcut olduğu için bu konuyu bilmeniz gerekiyor. İnsanları tanımlamak için insanlar hakkında bilgi isterken biz hangi kelimeyi kullanıyoruz? Diyoruz ki who. Hemen başlayalım. For people, yani people, for people, insanlar için nasıl bilgi veririz? Aynı bilgi istediğimiz gibi who kelimesiyle ya da whom veyahut that yapılarıyla bilgi veriyoruz. Örneğin the people who live in Istanbul, İstanbul'da yaşayan insanlar. The man whom you were talking to, dün konuştuğun adam şeklinde örnekler verilebilir. Peki nesneler için ne kullanıyoruz? For things we use which veyahut that. Which ya da that kullanıyoruz. Aynı örneği verebiliriz. I wanna buy a house. A house which has four rooms. 4 odaya sahip bir ev. Peki neden için ne kullanabiliriz? Reason why. Çünkü soru sorarken de zaten why diyoruz. Mesela why are you here? Ben de size şöyle bir cevap verebilirim. The reason why I am here is to make this video. Yani burada olma sebebim bu videoyu yapmak.
Gelelim possessive. What is possessive? Possessive sahiplik demek zaten. Orada gördüğünüz gibi nın nin eki diyoruz ya. Örneğin arabası çalınan adam gibi bir sıfat cümleciği kurmak istiyorsak tabii ki de bu yapıyı nerede kullanıyoruz? Mesela his diyoruz ya, he insan, who, whose şeklinde aklınızda kalabilir. Yani do you know the man? Adamı tanıyor musun? Kim bu adam? Whose car was stolen yesterday? Yani dün arabası çalınan adamı tanıyor musun? Gibi cümleler kurmak mevcuttur. Zamanlar için when kullanıyoruz. Seninle tanıştığım ilk gün demek istiyorsak the day when I first met you, yani seninle ilk tanıştığım gün, bu şekilde bilgi veriyoruz. Fark ettiyseniz örneklerde tekrar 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 altına vurgu yaparak bahsederek tekrardan bahsetmek istiyorum. Tekrar vurguluyorum. Bir isimden sonra bu yapıları kullanıyoruz ki sıfat cümleci olsun. Türkçe'de isimden önce kullanılır ama İngilizce'de isimden sonra. O yüzden ne diyorum? The day when I first met you. Yani seninle tanıştığım ilk gün ya da seninle ilk tanıştığım gün şeklinde bu cümleleri kullanabilirsiniz. Gelelim defining, non-defining yapılara. Define kelime anlamıyla zaten tanımlamak demektir. Yani bu sıfat cümleciğimizin görevi eğer bu ismi tanımlamak ya da benzerlerinden ayırt etmek ise biz defining relative clause'ları kullanıyoruz. Bu ne demektir? Az önce saydığım the people who, whom, that, things which, that, place, where, that, yani burada hepsinde that kullandım. That'in kullanımının nerede olduğunu ya da hangi durumlarda that kullanılıyor ya da kullanılmıyor, bunları bahsetmek için de defining relative clause'ları, yani tanımlayıcı sıfat cümleciklerini vurgulamak isterim. Tanımlayıcı sıfat cümlecikleri için, yani benzerlerinden ayıran, onlar hakkında bilgi veren, onları tanımlayan sıfat cümlecikleri için that kullanılabilir. Örneğin people that live in Istanbul, İstanbul'da yaşayan insanlar demektir. Aynı şekilde people who live in Istanbul, onları tanımlayan, yani İstanbul'da yaşayan insanlar demektir. Hiçbir fark yoktur. The people who live in Istanbul, the people that live in Istanbul, hepsi aynı şekilde. İkisi de aynı anlama gelmektedir. Peki non-defining relative clause nedir? Non-defining relative clause bu tanımlayan bir sıfat cümlesi değildir. Sadece isimlerle ilgili ekstra bilgi vermektedir. Örneğin fiziğin babasının Einstein olduğunu biliyoruz ve deriz ki Einstein, who is the father of physics, is known to be a smart man. Yani fiziğin babası Einstein zeki bir adam olarak tanınır. Şimdi burada Okunuşta bir fark yok. Ancak ekstra bir bilgi verdiğimiz için, fiziğin babasının biz Einstein olduğunu bildiğimiz için, orada özel bir proper name, yani özel bir isim olduğu için tanımlayıcı bir özelliği değil de daha çok ekstra bilgi verme özelliği vardır bu sıfat cümleciğinin. O yüzden yazıda virgülle bunu ayırırız. Ara söz gibi düşünebilirsiniz. Virgülle ayırırız. Ancak that kullanamayız. Yani non-defining relative clause'larda bilgi veren ama tanımlamayan relative clause'lar için, sıfat cümlecikleri için biz that yapısını kullanamıyoruz. Bu ikisinin arasındaki farkı netleştirmek için tek bir örnek vermek istiyorum. Örneğin ben bir arkadaşım için şöyle bir cümle kuracaksam, komşumuz için diyorum ki bir kardeşi var, erkek kardeşi ve bu Nişantaşı'nda yaşıyor ve bunun bir sürü spor arabası var. Ne diyeceğim? Your brother who lives in Nişantaşı has got many sports cars. Yani Nişantaşı'nda yaşayan kardeşinin birçok spor arabası var. Eğer ben bu cümleyi virgülle değerlendirecek olursam iki şekilde yazalım. Your brother, comma, who lives in Nişantaşı, comma, has got many sports cars. Gördüğünüz gibi sadece aralarındaki fark ne? Virgül olması. Yani biri tanımlıyor, diğeri ise sadece ekstra bilgi veriyor. Yani tanımlayan olarak üsttekini değerlendirelim. Virgül yok burada gördüğünüz gibi. Burada şu demektir. Yani your brother dediğimizde bu arkadaşımızın birden çok erkek kardeşi var ama ben Nişantaşı'nda yaşayandan bahsediyorum. Yani Nişantaşı'nda yaşayan kardeşinin bir sürü spor arabası var. Ama bu arkadaşımızın bir kardeşi olsaydı ve biz bunu bilseydik, sadece ekstra bilgi verme amaçlı deseydik, kullansaydık bu sıfat cümleciğini, yani your brother who lives in Nişantaşı has got many sports cars. Kardeşin ki Nişantaşı'nda yaşıyor ve bir sürü spor arabası var şeklinde bu cümleyi kullanabilirdik. Sıfatlar isimleri nitelendirdiği için sıfat cümleciği de isim hakkında bilgi verdiğine göre subject konumunda ve object konumunda, yani iki konumda biz relative clause'ları kullanabiliriz. Örnek verelim. İstanbul'da yaşayan arkadaşlarım çok şanslı demek istiyorsam burada İstanbul'da yaşayan arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bu söz öbeği birdir. Bunları birbirinden ayıramam. O yüzden ne diyeceğim? My friends who live in Istanbul are very lucky. Doğal olarak burada subject pozisyonunda kullanıyorum. Diyelim ki ben bunu object pozisyonunda kullanacağım. Diyeceğim ki İstanbul'da yaşayan bir sürü arkadaşım var. I have got a lot of friends who live in Istanbul. Yani burada gördüğünüz gibi who live in Istanbul object pozisyonunda kullanıyoruz. Diğerleri için de aynı şekilde bunu kullanabiliriz. Gelelim virgül ile which'in kullanımına. Türkçe'de hani deriz ya, arkadaşım dün partime gelmedi ki bu beni çok mutsuz etti.
Yani tüm cümleyi nitelendiriyorsa bu relative cümlesi virgül ve which kullanımıyla gerçekleştiriyoruz bunu. Hemen örneklerde inceleyelim. Aynı cümleyi çevirelim. My friend didn't come to my party, comma, which made me very upset. Yani benim arkadaşım partime gelmedi ki bu beni çok üzdü. Kabaca değerlendirecek olursak sıfatlar isimler hakkında bilgi verir. Türkçe'de daima isimlerden önce kullanılır. Yapı ne olursa olsun prepozisyon olabilir, yani ilgeç olabilir, infinitive olabilir, relative clause olabilir, sıfat cümleci olabilir, sıfat olabilir. Her ne olursa olsun isimden önce kullanılır. Ancak İngilizce'de bu böyle değildir. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken şey isimden sonra bu yapıların çoğunun kullanıldığıdır. Lütfen buna dikkat edelim. Bu yüzden bir relative clause cümlesiyle videomu bitirmek istiyorum. The people who are watching this video right now, have a nice day.